Bir ses arıyorum yeni bir şiire başlamak için. Bir doğum çığlığı gibi kaçınılmaz, çocuğun ilk ağlayışınca güzel bir ses. Çünkü yüreklerimiz acılarla şişe şişe nasırlaştı. Kızgın demirlere değen ellerimiz su toplayıp kabarır, nasırlaşır. Ateşe ve demire dayanır. Yüreklerimiz acıyla dövüle dövüle çelikleşti. Yalnız orada, ta dipte küçük bir çekirdek, gözyaşı gibi titriyor mavisiyle havanın. Kız çocuklarının perçemleriyle oğlanların afacanlığı kaynatıveriyor o damlayı. Bir ses arıyorum yeni bir şarkı için. Çocukların ilk sözcüğü gibi umutla, sevinçle duyulacak bir ses. Çünkü umutsuzluk yasaktır. Don vuran ağaç sürgün verecek, kaya çatlayacak, tohum yeşerecektir. Ama susmaktan sesimi yitirdim. Nasırlaştı dilim. Elim ateşten korkmuyor. Ülkemin bütün kadınları gibi tırnaklarım küt. Ateşten sıcak bir tencereyi yanmadan alabilirim. Köz basarım yüreğime. Yüreğim nasırlarıyla umudu koruyor. Bir küçük ışıltısıyla baharı bekleyen çekirdek ateşten korkmuyor.